Ocaküstü döküm tost makinesi 230 lira. Simfer'den 42 litrelik midi fırın 1115 lira. Sehpalı tripod lambader 400 lira. Paşabahçe'den kuş dekorlu cam kek pasta fanusu 150 lira. İki kapılı 10 bölmeli geniş dolap 800 lira. Kırmızı işlemeli çift kişilik yatak örtüsü 350 lira. 3 parça renkli kelepçeli kek kalıbı seti 250 lira. Keramika'dan renkli dörtlü baharatlık takımı 100 lira. Akel'den kapaklı gözleme ve krep sacı 555 lira. Perilla'dan 4 basamaklı merdiven 560 lira. Philips Power Pro Max'ten toz torbası süpürge 3250 lira. Neva'dan lüks çelik aile boyu çaydanlık takımı 500 lira. Ahşap asma altılı seramik baharatlık 130 lira.
Arkadaşlar, videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın.
King'den çelik 6 fincan kapasiteli elektrikli cezve 250 lira. 5 katlı askılı tekerli metal ayakkabılık 250 lira. Emsan'dan renkli kapaklı üçlü çelik saklama kabı seti 220 lira. Lava dökümden 27 santimlik kırmızı derin tava 400 lira. Paşabahçe'den X Large 33 santim çapında ayaklı servis tabağı 169 lira. Esse'den desenli emaye 24 santimlik tencere 250 lira. 10 litre kapasiteli patates ve soğan saklama kabı 60 lira. Schafer'dan kalpli döküm bacalı kek kalıbı 180 lira. Fakir Tafi serisinden 1700 watt gücünde blender set 875 lira. Phantom Magic'ten toz torbasız dik süpürge 1000 lira. Paşabahçe'den 1500 cc'lik cam erzak kavanozları 35 lira. Özel seri 17 santimlik ikili seramik güveç 60 lira.
Bizi hangi şehirden istiyorsanız yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri mutlaka yazın. Ayrıca videoya da beğeni atmayı unutmayın.
Rowenta Steamforce serisinden 2750 watt gücünde buharlı ütü 700 lira. Tefal Magic'ten X-Large çelik çay makinesi 1450 lira. Püsküllü müslin koltuk örtüsü 50 lira. Tefal Titanyum'dan da 26 santimlik derin X-Large tencere 500 lira. Tekerlekli 6 raflı mutfak bangosu 280 lira.
İki katlı porselen tabaklı kristal sunumluk 130 lira. Rakle'den kalp desenli 12 parça 6 kişilik çay takımı çeşitleri 140 lira. Canlı çiçek saksıda dikenler tacı 50 lira. Taşev'den Moka ve Espresso Pot 150 lira. Taç'tan ekstra döküm üçlü tava seti 18, 20 ve 22 santimlik 3 tava 700 lira. Vip Ahmet'ten altılı erzak kabı seti 80 lira. Goldmaster Smart Fry'dan dijital dokunmatik ekranlı 6 litrelik Air Fryer 1700 lira. Lava dökümden 28 santimlik basık tencere 600 lira. Vivaldi'den üçlü tencere seti 620 lira. Lav'dan kırmızı 12 parça 6 kişilik çay takımı 115 lira. Oster Didim serisi ekmek kızartma makinesi 400 lira. Üçlü lüks zigon takımı 419 lira. Tekerlekli desenli 4 katlı slim mutfak organizeri 100 lira. Essenso'dan üçlü döküm sahan seti 300 lira. 2 katlı paslanmaz çelik bulaşıklık 120 lira. Mihrece'den pazar arabaları 140 lira. Essenso'dan metal kulplu 30 santimlik cam kapaklı granit pilav tenceresi 230 lira. 3 katlı metal çamaşır makinesi rafı 475 lira. Katlanır ayaklı 100 santim çapında yuvarlak masa 275 lira. Karcher'dan halı ve koltuk yıkama makinesi 3000 lira. Metal standlı dörtlü baharatlık 60 lira.
Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim.
Gold Star'dan 6 litrelik düdüklü tencere 730 lira. Bambu kapaklı seramik ikili çay ve kahve kavanoz seti 75 lira. Tezgah üstü 3 katlı mutfak organizeri 200 lira. Berlinger House'tan ikili tava seti çeşitleri 300 lira. Hascevher'den 22 santimlik telli kızartma tavası 175 lira. 4 sepetli dekorlu plastik mutfak organizeri 90 lira. Canlı çiçek 90 santimlik salon bitkisi difenbahya 85 lira. Metal 3 katlı ferforje meyve ve sebze organizeri 80 lira. Lüks 55 litrelik kirli çamaşır sepeti 150 lira. Evye ve tezgah üstü mutfak düzenleyici raf 120 lira. İkili silikon mutfak eldiven seti 40 lira. Seramik tabanlı ikili yatak odası abajur seti 230 lira. Emsan'dan ikili kristal kapaklı emaye saklama kabı 150 lira. Desenli renkli metal ekmeklikler 42 santim genişliğinde 100 lira. Paşabahçe'den altılı yaldızlı meşrubat bardağı 100 lira. 55 santim çapında paslanmaz çelik sini 100 lira.
Dörtlü erzak kabı ve baharatlık seti 60 lira. Ahşap saplı işlemeli 4 fincan kapasiteli bakır cezve 75 lira. Lüks akrilik limonluklar 35 lira. Nazarlık detaylı altılı cam çay bardağı 50 lira. Dekoratif 30 santimlik renkli meyveli 45 lira. Metal standlı cam yağlık sirkelik takımı 80 lira. Büyük metal 5 katlı ayakkabılık 260 lira. Ayaklı bambu keyif tepsisi 50 santim 30 santim ölçülerinde 75 lira. Kumaşlı örme sepet ekmeklik 35 lira. Dekorlu porselen 26 santimlik kayık sunumluk 60 lira. Desenli 35 santim çapında metal tepsi 60 lira. Ayaklı cam 22 santimlik servis kasesi çeşitleri her biri 45 lira. Taçtan yanmaz yapışmaz 32 santimlik basık tencere 220 lira. 4 kapaklı metal ayakkabılık 500 lira. Doğal ahşap kirli sepetli banyo organizer raf 95 cm 45 cm ölçülerinde 150 lira. Korkmaz'dan kırmızı çelik çaydanlık takımı 1 litrelik demliği 2 litrelik suluğu var 440 lira. Kare üçlü zigon sehpa 200 lira. Emsan Gold seriden 5 parça servis takımı 200 lira. Güral Porselen'den üçlü porselen tatlı sunumluk 65 lira. Lüks 3 parça mantı ve makarna kalıbı 30 lira. Simli kalp kabartmalı mumluklar 15 lira. 2 litre kapasiteli mikrodalga tencere 20 lira. Katlı dekoratif ferforje meyvelik 50 lira. 50'li kalp dekorlu kürdan 15 lira. Esse'den cam kapaklı granit tencere seti 22, 24 ve 26 santimlik 3 tencere 400 lira. CVS Gurme serisinden 40 litrelik midi siyah fırın 600 lira. Çekmeceli katlanır masalı mutfak dolabı 270 lira. Gold kuluplu çelik servis seti 250 lira. Karma gold sunumluk çeşitleri her biri 80 lira. Emsan'dan 2 litre kapasiteli çelik termos 200 lira. Paşabahçe'den 450 mililitrelik desenli kavanoz çeşitleri adet fiyatı 13 lira. Kütahya Porselen'den nano çiçekli ikili pasta tabağı 45 lira. Renkli lüks çelik süzgeç 28 santim çapında 50 lira. Güral Porselen Newborn kırmızı 12 parça 6 kişilik fincan takımı 150 lira. Melamin kapaklı beşli seramik kahvaltılık 50 lira.
Nazar dekorlu 4 parça 2 kişilik kahve seti 50 lira. Salon ve mutfaklar için ahşap ayaklı puf oturaklı sandalye 280 lira. Hobby Life'dan 3 litre kapasiteli ikili erzak kabı seti 40 lira. 2 katlı akrilik ekmeklik ve meyvelik 80 lira. Standlı mozaik desen 7'li seramik baharatlık 130 lira. Çiçekli çift kanat fon perde set 120 lira. Bambu tabaklı 26 santimlik fanus 50 lira. Polo Candy'den baby örgü ipleri adet fiyatı 17,50. Kristal cam şekerlik çeşitleri her biri 30 lira. Emsan Demre serisinden üçlü çelik saklama ve karıştırma kabı seti 250 lira. Metal ayaklı puf minderli tabure 135 lira. Mini elegan saksılı kaktüs çeşitleri her biri 20 lira. Ören Bayan Trend Kek'ten batik yumaklar adet fiyatı 30 lira. Emsan'dan hamur yoğurucu mutfak robotu 1300 watt gücünde 4 litrelik çelik kaseli 1175 lira. İki çekmeceli bir dolaplı televizyon sehpası 400 lira. Tulu porselenden işlemeli 2 kişilik 4 parça kahve fincan seti 50 lira. Hisar'dan standlı altılı çelik servis gereçleri 200 lira. Altın kulplu işlemeli 12 parça 6 kişilik çay takımı 130 lira. 5 raflı renkli kitaplık çeşitleri 300 lira. Çekmece içi lüks kaşıklıklar her biri 20 lira. Renkli cam 19 santimlik salata kasesi 30 lira. Kalp modelli ikili bambu kesim tahtası 50 lira. Vip Ahmet'ten füme akrilik 2 litrelik sürahi 30 lira. 6 bölmeli çekmece hazneli tezgah üstü bakliyat kutusu 130 lira. Ahşap tepsili altılı seramik kahvaltılık 80 lira. Nehir'den çift saplı pratik pasta bıçağı 40 lira. Pierre Cardin'den saç düzleştirici 225 lira. 60 litre kapasiteli benek kirli çamaşır sepeti 70 lira. Kulplu çelik süzgeç 60 lira. Metal ayaklı katlanır oval büyük masa 450 lira. Esse'den Gold emaye kızartma tenceresi 150 lira. Pastel renklerde 20 santimlik fırın kabı çeşitleri her biri 20 lira. Taşlı işlemeli dekoratif 40 santimlik duvar saati 70 lira. Yaldızlı motifli cam başucu sürahi seti 50 lira. Keseli oda kokusu çeşitleri her biri 12,50.
Metal kapaklı bambu ekmeklik 175 lira. Presmix'ten narenciye sıkacı 175 lira. Lüks 6 fincan kapasiteli bakır cezve 90 lira. Paşabahçe'den mini cam sosluk ve sütlük 25 lira. Çiçek dekorlu nihale ve bardak altlığı takımı toplam 7 parça 25 lira. Mega 8 litre kapasiteli salata kurutucu 42 lira. Kapaklı çok amaçlı cam sunumluk 70 lira. Kapitoneli desenli seramik kapaklı şekerlik 45 lira. Ahşap ledli duvar aplik çeşitleri 52 lira. Dekoratif renkli beton vazo çeşitleri de olacak. Adet fiyatı 39,50. Rattan ekmek sepetleri 23 lira. Kütahya porselenden 24 santimlik renkli servis tabağı çeşitleri adet fiyatı 25 lira. Ahşap kağıt havluluk raf 49,50. Renkli plastik 3 katlı mutfak organizeri 89,50. Nehir Didim serisinden sade 30 parça 6 kişilik çatal kaşık bıçak takımı 1100 lira. Plastik saksılı çift dal orkide 120 lira. Kirli sepetli banyo dolabı 140 cm 50 cm ölçülerinde 500 lira. Saksılı porselen dekoratif gül çeşitleri her biri 30 lira. Üçlü silikon kapaklı cam baharatlık 25 lira. 8 parça ahşap tepsi bardak altlı ve nihale set 60 lira. Silikon kılıflı cam matara çeşitleri her biri 34 lira. Pratik baykuş rende çeşitleri adet fiyatı 14,50.
Evet arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.